Merhaba, ben Hakkıcan Bülüç. Muğla Skoç Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Öncelikle Yetkin eğitimlerinden bir arkadaşım bahsetti ve çok hoşuma gitti. Bu arkadaşımın Yetkin herkese heyecanlı bir şekilde anlatması beni de heyecanlandırdı. Eğitim sonunda bir değişim fikri üretip bir sunacak ve bu sunumu yapabilmek için gerekli olan becerileri açık olmak beni en çok motive eden konulardan biri oldu. YetGen bu özelliği beni eğitime katılmaya özel teşvik ediyor. Çünkü ben de fikirlerimle bir fark yapmaya amaçlıyorum. YetGen'den daha önce mezun olmuş arkadaşlarımın değişimlerini gördüğümde çok şaşırdım. Bu unutulan nokta nasıl derdine sorduğumda hepsi ortak cevabı ilk olarak YetGen oluyor. Verdikleri cevabından sonra daha önce Yetkin'e neden başvurmadığımı çok sorguladım. Ve yeni dönem açıldı ve başvurmaya karar verdim. Başvurunun arkasına yatan en büyük nedenlerden biri de bir girişimci olma isteği. Girişimcilikle aklımdaki projeleri hayata geçirmeyi düşünüyorum. Girişimcilik ekosisteminin bir süredir içinde bulunmaya ve bu konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. İnsanların hayatını kolaylaştıracak, problemlerine çözüm olacak fikirler üretmekle uğraşıyorum. Bu noktada bildiğim ve farkındalığımı arttırmak ve birlikte iş yapabileceğim sorumluluk sahibi bilinçli insanlar arıyorum. YetGen bana hedeflerimi gerçekleştirebileceğim bir ortam sunuyor. Bu başvuru benim için bir değişim alanı sayılabilir. Başvururken bana motivasyon sağlayan birden çok sebep mevcut. Ve bahsettiğim tüm bu sebepler başvurmak en büyük etkendir. Beni dinlediğiniz için ve bize böyle bir fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi günler.